Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Ya canım sıkılırsa Trabzon'da bir iki tur atarım yani. Benzini koyarım.
Evet arkadaşlar, motorumuz M T yirmi beş. İstanbul'dan otobüsle getirdik. Kafasında soru işareti olan arkadaşları da aydınlatmak istiyoruz. Biz motoru görmedik. Sağ olsun bir dostumuz, arkadaşımız sağ olsun bizim yerimize baktı. Motorumuz da on iki binde. Böyle gösterelim. Motor sesiydi, şuydu buydu. Ee, çok iyi geliyor. Bir sıkıntısı yok. İstanbul'dan buraya otobüsle getirdik. Bir bilet parasına geldi zaten. Şu anki bir bilet parası da beş yüz lira civarında bir şey. Size de bir bilgilendirelim istedik. En azından aklınızda soru işareti kalmasın. Yani başka bir şehirden başka bir şehre getirmek istediğiniz zaman, normalde getirmek isteseydik yakıt parası herhalde bin bin beş yüz lirayı bulurdu. Kendimizin bir motor daha var zaten. Ondan yani sıkıntı yoktur. Biz yine bir M T yirmi beş sevdalısı olduk. Aldık. Aslında sıfır yediye niyetlenmiştik ama olsun. yirmi beş de güzel. Motorun genel anlamıyla çok güzel. Merak edenler için soruyorum. Yine sorusu olan olursa yanıtlarım. Ee, otobüs videoları falan da var zaten. Arkadaşa çektirmiştim. Genel yapısıyla çok güzel. Bugün bu hava çok rüzgarlı. En fazla yüz elliyi görüyor. Daha hızlı çıkmadı. Şöyle göstergeyi gösterelim. Herhangi bir arıza şeyi yoktur. Şu şekil açalım. Genel yapısı iyi. on iki bin sekiz yüz altmış kilometrede motorumuz. Herhangi bir sıkıntısı yok. Sadece şurada kılcal bir çizikler var. O da herhalde kemer tokasından kaynaklı. Tavsiye eder misiniz derseniz elli bin lira kötü motorlara vereceğinize yüz bin lira daha koyun. Çok güzel bir motor alın. Ben pişman olmadım. Size de tavsiye ederim. on beş bin bakımı geliyor. Zaten iki bakımı da yetkili serviste yapılmış. Sağ olsun oradaki dostumuz bize çok yardımcı oldu. Bir arkadaşımız araya girdi. Onun da yardımı oldu. Yoksa biz gitmek zorunda kalacaktık. Gitmeden işimizi hallettik. Sizin de sevdiğiniz dostunuz, eşiniz, akrabanız olursa yine size bir yardımcı olduğu zaman böyle bir sıkıntılara girmiyorsunuz. İlk defa uzaktan bir motor aldım, görmeden, etmeden, binmeden.
Aklınızda bulunsun. Motor genel itibariyle güzel. Bu videoyu çekmek istedim. Otobüse getirmek isteyen arkadaşlar için özellikle. Çalışmasını falan da şöyle göstereyim. Şu şekil. Çalışması falan da çok güzel. Tatmin ediyor yani gerçekten. Hava rüzgarlı olmasına rağmen yüz elli kilometre hızlara kadar çıkabiliyor. Kasksız, montsuz kesinlikle binmeyin. Şu an ben de mont araştırması içindeyim. Fan soğutmalı, su soğutmalı bir motor. Şu an dışarıda çok rüzgar olduğundan dolayı binanın altında çekiyorum. Sesimin fazla çıkmaması için <laughs> uğraşıyorum ama idare edin. Motor da çok gürültülü çalışıyor. Orijinal egzozu bile tatmin ediyor yani, bilginiz olsun. Kask kameramız yok şu an. Olduğu zaman giderken de çekeceğiz. Biraz küçük motorlardan biraz büyüğe binince, bana göre büyük, size göre küçük olabilir. Bilmiyorum, çok tatmin edici bir motor. Zaten aydınlatmasını falan görüyorsunuzdur. Şöyle karşıya baktığınız zaman, selektör attığım zaman falan çok güzel. Herhangi bir arıza lambası falan yanmıyor. Aldığınız zaman temiz olsun, üç beş lira fazla olsun arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yoksa sonra çok pişman olursunuz. Çok şükür motor umduğum gibi çıktı. Herhangi bir sıkıntısı da olmadı. Ufak tefek kılcal çizikler var. iki bin yirmi model bir motor. Tavsiye eder misiniz? Hızı çok sevmiyorsanız ederim. Yani videoları falan izlediğim zaman iki yüz iki yüz yirmi kilometre hızlarda çıkan motorlarını da falan gördüm ama biz daha denemedik. İnşallah ilerleyen zamanlarda. Şu an biraz da mevsim şartlarından dolayı fazla bir hız yapamıyoruz. Genel itibariyle böyle motor su soğutmalı. Çalışma sistemi falan çok güzel. Vites geçişleri olsun. Bizim motorda gerçi zincir yağlama sistemi varmış. Alan arkadaş diğer, aldığımız arkadaş diğer motoruna takacağından dolayı sökmüş. Canı sağ olsun, sıkıntı yok. Biz alır takarız. Yine bir rutin zincir yağlama sistemlerini falan kullanacağız. Dediğim gibi genel olarak motor çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Maşallah demeyi unutmayın. Beğeni abone olduğunuz sürece her türlü yardımcı olmaya çalışırım. Yine kafasında soru işareti olanlar. Ben çok araştırma yaptım. Yaklaşık bir üç ay bir araştırmadan sonra. Tabii ben araştırma yaptığım zamanlar bu motorun piyasası doksan beş seksen beş civarıydı. Şu an yüz elli civarına kadar gitti.
Biz yine uygun aldık. Çok şükür yüz elli vermedik ama yüz elliye yakın bir değer verdik. Dediğim gibi pişman olmazsınız. Otobüse de getiriyor. Tanıdık birini bulduğunuz zaman her türlü getiriyorlar. Bilginiz olsun. İlginiz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Şu ne abi arkasındaki?
O sehpası abi.
Öyle mi?
Hı hı.
İlk defa gördüm böyle bir şey ya.
Bunlar da oluyor genelde ya. Otobüsten getirtmek istediğinizde.